Emaze'den E S E P'e içerik ekleyeceğiz. Share butonuna basmadan önce dikkat etmemiz gereken bir şey var. Eğer kullandığımız tarayıcıda bir kod engelleyici varsa, reklam engelleyici varsa Emaze doğru çalışmıyor. Şöyle tıkladığınız zaman şu tarz bir koyu bir ekran geliyor ve böyle kalıyor. Bunu önlemek için e, reklam engelleyicilerinizi kapatmalısınız. Sayfayı tazele diyorum. Yeniden yükledik. Evet, share diyorum. Yine embed kodunu buluyorum. Kopyalıyorum. E S E P'te içerik alanına geldim. Kaynak kodumuza tıklıyoruz. Kaynak kodumuzu yapıştırıyoruz.
Eray
Evet, içeriğimizi gördük. Tekrar kaynak kodumuza tıklayalım. Bakın, iframe yani bir çerçeve ekledi bunun içerisine. Yükseklik ve genişlik ayarları burada. İstiyorsanız bunları değiştirebilirsiniz sayfa görünümüne göre. Ön izleme diyelim. Evet. Sayfamız gayet iyi görünüyor. Sanırım tamam. Kaydedebiliriz.